Karışık turşu tarifim var. Harika, çıtır çıtır. Sıcak suyla değil, normal içme suyuyla yapacağım. Şimdi beyaz lahanayı küçük küçük doğruyorum. Büyüklüğü size kalmış tamamen. Lahanaları doğradıktan sonra böyle karışık sebzelerim var. Havuç, domates, salatalık kullanacağım ve limonlarımı da güzelce yıkadım. Şimdi hepsini güzelce doğrayacağım. Sirkeli suda güzelce yıkadım, temizledim. Şimdi şu uçlarını alıyorum. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Şöyle ben 4 parçaya böleceğim. Havuç seviyorsanız mutlaka havuç da ekleyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sebzeleri şöyle büyükçe bir leğene alıyorum. Salatalıkların uç kısımlarını şöyle temizliyorum. İsterseniz büyük bir şekilde, isterseniz de küçük dilimler halinde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bölüyorum. Küçük olanları da bir bütün olarak kullanabilirim. Limonları da güzelce yıkadım. Şimdi bölüyorum. Küçük parçalara böleceğim. Bu şekilde her 1 litrelik şişeye bir tane limon kullanacağım. Her 1 litrelik kavanoz için 5 diş büyük sarımsak kullanıyorum. Sarımsakları şöyle birkaç parçaya bölüyorum ki aromasını daha iyi versinler. Şimdi turşunun suyunu, yani karışımını hazırlayalım. Her 1 litrelik kavanoz için 1 yemek kaşığı dolusu turşu tuzu, yani kaya tuzu ve daha uzun ömürlü olmasını istiyorsanız yarım çay bardağı da sirke kullanıyorum. Elma veya üzüm hiç fark etmez. Üzerine kaynatıp soğuttuğum böyle temiz suyu ekliyorum. Kesinlikle klorlu çeşme suyuyla yapmayın. Turşularınız erir ve çabuk bozulur. Şimdi 1 litrelik kavanoza yetecek kadar şöyle göz kararı ekledim. Ve güzel karıştırıyorum. Tuzunu şöyle biraz çözdüreyim. Alıyorum. Şimdi 1 litrelik kavanozlarım yıkandı, temizlendi, dolduracağım. Kavanozun dibine şöyle birkaç tane limon ekliyorum. Birkaç tane sarımsak ekliyorum. Ve istediğim malzemeleri kavanoza yerleştiriyorum. Karışık turşu olduğu için şöyle sırasıyla hepsinden ekliyorum. Şöyle güzelce bastırıyorum. Şimdi ortasına tekrar limon ve sarımsak ekleyeceğim. Bir tane limon olacak şekilde göz kararı ekleyin. 1 litrelik kavanoza bir tane limon ve 5 büyük diş sarımsak ekleyelim.
İsterseniz farklı turşuluk malzemeler de kullanabilirsiniz. Kavanozu güzelce bastım. Şöyle son olarak limonu ekliyorum ve birkaç tane daha sarımsak. Toplamda 5 diş sarımsak, bir tane de limon olmuş oluyor bu 1 litrelik kavanozda. Şöyle güzelce elinizle basın. Şimdi suyunu ekliyorum. Unutmayın, klorsuz içme suyu veya kaynatıp soğuttuğunuz sudan olması lazım mutlaka. Daha uzun ömürlü olması için ve turşularınızın çıtır çıtır kalması için, erimemesi için. Şimdi bir parmak boşluk kalacak şekilde bakın sadece şurasını boşluk bırakıyorum. Kapağını kapatıyorum. Şöyle birkaç defa sallıyorum. Her şey birbirine denk gelsin. Ertesi gün açıp bakabilirsiniz. Tuzunu kontrol edebilirsiniz. Eğer size göre tuzsuzsa biraz daha ekleyip çalkalayın ve bırakın. Bu şekilde 2 hafta bekletin. Soğuk suyla yaptığımız için gayet sağlıklı bir turşu olacak. Yavaş yavaş oluşumunu tamamlayacak. Bu şekilde serin ve güneş görmeyen bir yerde muhafaza edin. Arkadakiler şimdi yeni kurduğum soğuk suyla olanlar anne usulü. Bunlar da sıcak suyla kurulan çıtır çıtır turşular. Markettekiler gibi oluyor aynı şekilde. Kaynar suyla bu şekilde sarımsaklı, limon tuzlu, turşu tuzu ve biraz da sirke kullanarak yaptım ve üzerine kaynar su ekledim. Gerçekten çok güzel oluyor ve bir hafta sürmeden turşular hazır oluyor. Benim bu 3 günlük hali. Bunu da sayfamda ve kanalımda, YouTube kanalımda da paylaştım. Sayfamda da bir önceki videomda var. Detaylı tarifi oradan bakabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için abone olup takip etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere.